İşte mektubun. Dışarı çıktığımızda gelmiş olmalı. Bir baksana şuna.
Evet! Babamın emekliliği onaylanmış.
Ne?
Yaşasın!
<laughs> Sai yavaş ol. Ne yazıyor? Sai mektupta ne yazıyor? Hey, ne oldu? Söylesene.
Bu babamla ilgili bir şey değil.
Hey, bu daha büyük bir haber Uşa. E, Sai bölüm birincisi olmuş. Onca kişi arasından seçilmiş. Vay canına. Evet. <laughs> Evet, baksana.
Öyle mi?
<laughs> Neden attın? Bu ne biliyor musun?
Peki sen biliyor musun bugün karakolda ne oldu? Biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum. Ama sınıfta birinci olan bir kız da şunu bilmeli ki babası görevini bıraktı. Ama canım, senin zaferin benim kaybımdan daha büyük. Sanki bu şey benim zaferim gibi. Evet.
<laughs> Baba, bilmiyorum ama gerçekten korkuyorum. <laughs> Ya sana bir şey olursa?
Bana bir şey olmaz. Hey, benim sayım yanımda. Ve bana bağladığım bu koruyucu kalkan. Bak Uşa, hem bağladı hem unuttu. Deli. Özel koruma bakın. Ha? <laughs> Sai endişelenme. Genel merkezde konuştum. Komiser Virat Çavan yarın geliyor. Gelir gelmez ona söyleyeceğim. Bana emeklilik versin. Tek bir gün daha beklemeyeceğim.
Evet baba, yoldayız. Bir sorun yok. Büyük ihtimal sekiz buçuk civarı Nagpur'da oluruz. Tamam baba, görüşürüz. Bayım, daha hızlı sürün lütfen.
Bu kırmızı gül de ne?
Paki verdi. Yolculuk için.
Kırmızı gül yolculuk için değildir. Aşk içindir. Aptal, bilmiyor musun?
Sani, tek kelime etme.
Ha.
Sana söyledim, bu sadece...
Tesadüf değil mi? Tesadüf. Tesadüf falan değil. Şuna bak. Bak işte. Gördün mü? Bu tesadüf değil, aşk. Hey, o an bir şey demeliydin.
Cesaretimi toplayamadan sen geldin.
Bak ne diyeceğim. <laughs> En azından bunu çerçevelet.
Bak, Paki'nin numarası.
<laughs> Numara da tıpkı senin aşkın gibi. Silinmiş. Silindi.
Bir dakika. Fotoğrafını çekmiştim.
Aa, çok şükür benimle kaldığın için aklın başına geldi demek. <laughs> Telefon fırladı.
Arabayı durdur, durdur, telefonum düştü, durdur.
Hey!
Ben hayatımızdaki o özel anı bekleyeceğim Virat. Lütfen beni ara. Yalvarırım.
Paki.
O tesiste neler oldu?
Dostum.
Ne?
Ee, şey, bir şey yok anne. Gömlek koydun mu?
İlk önce onu koydum.
Ha, çok iyi. Sani, Sani. Ha Sani. Bir haber var mı? Tesisle konuşabildin mi?
Hayır, tesis numarasını çok kez aradım. Açan yok. Ne yapayım?
Ben de öyle. Kaç kez aradım, ulaşılamıyor.
Sen merak etme. Ben oradayım. Sana bayan tesadüfün numarasını vereceğim. Bir kez daha Nasık'a gitmem gerekse bile.
Hmm.
Ha? Hey, teşekkür et bana.
Her şey için kredi istiyorsun. <laughs> Sağ ol dostum.
Ne oldu?
Anne, anne, anne.
Ne oldu?
Sız hani.
Ne seni? Neyin var? Neden gerginsin? Sen tesiste bir şey mi unuttun?
Bir şey yok.
Kesin orada bir şey unuttun. Söyle. Ayakkabı, gömlek, pantolon, terlik. Başka ne kaldı?
Bir şey kalmadı.
Hayır, kaldı.
Kalmadı. Tek bir şey var. Ve o olmadan ben... Ah, gerginlikten ziyade kendimi eksik hissediyorum.
E, sen e, çi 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 çi. Oraya gittin ve biriyle e, utanıyorsun. Aşık mı oldun? Aşık mı oldun?
Aa, hayır hayır bağırmak yok.
Anne, anne sessiz.
O, aşık mı olduğunu söyle hadi. Evet. Oğlum aşık olmuş Tanrım. Ne düşündüm biliyor musun? Oğlum büyük bir komiser olacak. Bir sürü hırsız yakalayacak. Ama bak bak bak. Onun kalbini bir hırsız çoktan çalmış bile. İnanamıyorum. Oh, harika bir şey bu tatlım.
Anne yeter. Anne yeter.
Oh.
Şişi şimdi, şi- şimdi benimle uğraşmaya başlama lütfen anne.
O kızı benimle tanıştırmazsan daha seninle çok uğraşırım. Hatta uğraşmakla kalmam, kulaklarını çekerim.
Tanışma mı?
Evet hadi hadi. Bana o kızın fotoğrafını göster.
Fotoğraf?
Evet hadi. Hadi göster göster göster.
Fotoğrafı yok.
Hadi. Yalancı.
Hey bak.
O senin müstakbel karın ve benimse gelinim. Onu görmek benim hakkım. Hadi göster bana hadi.
Hey dur dur anne.
Ama utanma, göster işte.
Anne anne anne.
Hadi ama göster.
Hayır.
Ne var bunda?
Yemin ediyorum.
Yalan.
Fotoğrafı yok, yemin ederim.
Vay be, fotoğrafı yok mu? Çok iyi Paki, aferin.
Şimdi sen de başlama lütfen.
Sana ne diyebilirim ki ben şimdi? İnsan yanına aşık olduğu kişinin fotoğrafını almaz mı?
Telefon yanımda değildi.
Nasıl yani?
Spor kampında telefon yasak. Yoksa Virat'ın fotoğrafını çekerdim tabii.
Virat mı? Neyse, çok şükür. En azından adını biliyorsun. Bana tam adını söyle hemen. Onu sosyal medyada arayacağım.
Bunun faydası yok canım.
Neden?
Çünkü ben bunu zaten yaptım. Virat adında iki bin kişi var.
İki bin mi? Her neyse tamam, bana tam adını söyle. Hemen şimdi aramaya başlıyorum.
Aslında soyadını bilmiyorum.
Paki sen şaka falan mısın? Daha neler? Aslında bu zekaya sahipken senin başbakan falan olman gerekiyordu.
Yeter ama Niha.
Ne telefon numarası var, ne fotoğrafı var, ne de soyadını biliyorsun. Onu nasıl bulacağız? Rüyanda falan mı göreceksin?
Onu bulmama gerek kalmayacak. O beni bulacak. Telefon numaram onda. Eminim beni arayacaktır.
Umarım öyle olur.
Paki? Seleş, Paki geldi.
Niha, ben seni sonra ararım.
Eve geri döneceğini biliyordum hayatım. Seleş!
Geldim. Paki?
Baba?
<laughs> Erken döndün.
Ne erkeni? Ona teklif geldi hayatım. Telefonda söyledim. Bu yüzden koşarak döndü.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.